Yaşlı adam bir sokakta ağır ağır yürüyor, ara sıra dinlenerek tekrar ilerliyordu. Bu yol gençlik yıllarında tamamen düzdü, öyle hatırlıyordu. Fakat son yıllarda her ne olmuşsa gitgide meyilli bir hal almıştı. Adamcağız biraz sonra aniden durdu. Gözleri bir tarafa takılmıştı. 7-8 yaşlarında bir kız çocuğu tekerlekli bir iskemlenin arkasında onu itmek için habire uğraşıp duruyordu. Hem de bayır yukarı. İhtiyara göre iskemlenin boş olması gerekiyordu ama yakınına gidince şaşkına döndü. İskemlede felçli bir adam oturuyor ve boş gözlerle sağa sola bakıyordu. Yaşlı adam meraka kapılmıştı. Bu yüzden de küçük kızla konuşmaya başladı. İskemlede oturan kızın babasından başkası değildi. Sık sık olduğu gibi annesiyle birlikte onu gezdirirken kadıncağız her nedense bir anda fenalaşmış, aceleyle ilerideki eczaneye koşmuştu. Babası da elbette ki ona kalmıştı. İhtiyar adam kızın hala iskemleyi ittiğini görünce "Benim melek yavrum" diye tebessüm etti. "Senin gücün onu itmeye yetmez." Küçük kız "Bunu ben de biliyorum" diye atıldı ama "Babam için bir şeyler yapmalıyım." "Peki" dedi ihtiyar, madem ki biliyorsun o zaman itme." Küçük kız sözlerini tekrarlayarak "Babam için bir şeyler yapmam gerekiyor" dedi. "Onun iskemlesini itemesem de geriye doğru kaymasını engellerim ya." Hoşça kalın.